Pandemide korkulan günlere işte geri döndük efendim. Vaka sayısı 17 bine dayandı. Çünkü aşı karşıtlarıyla mücadele pandemiyle mücadele kadar zor. İşte tam da bu nedenle aşılama hızı düştükçe salgınla geçireceğimiz sürede haliyle artacak. Türkiye'de hala 22 milyondan fazla kişi sevgili izleyenler aşı yaptırmadılar. Peki milyonlarca kişi neden acaba aşı yaptırmak istemiyor? İşte aşı karşıtlarının arkasına sığındığı o bahaneler.
Kimi koronaya inanmıyor,
Aşının ne olduğunu bilmiyoruz, içinde ne olduğunu bilmiyoruz, etkilerini bilmiyoruz, neden yaptıralım?
kimi yan etkilerinden korkuyor, kimi de bana bir şey olmaz diyor.
Hele bir herkes yaptırsın, kimseye bir şey olmazsa sonra yaptırırız.
Türkiye'de hala aşı olmayan 22 milyon 300 bin kişi var.
Yaptırmıyorlar ve teşvik ediyorlar çevresine de yaptırmaması için.
Aşı karşıtlarıyla mücadele, pandemiyle mücadele kadar zor. İşte bu nedenle aşılama oranı düştükçe salgınla geçireceğimiz sürede haliyle artıyor. Türkiye'de hala 22 milyon kişi aşısını yaptırmadı. Peki milyonlarca kişi neden aşı yaptırmak istemiyor? Aşı yaptırmadınız mı?
Hayır.
Neden?
Zaten 10-15 sene daha ben yaşarım.
Siz sadece kendinizi düşünüyorsunuz. Çevrenizdeki insanları da düşünmeniz lazım.
Sen beni sordun. Başkanı sormadın.
Aşı karşıtları hep benzer bahaneleri kullanıyor. Kimi aşının kısırlık yaptığına inanıyor, kimi Türk aşısını beklediğini söylüyor, kimi alerjiden korkuyor.
Kulaktan dolma bilgilerle zararlı olduğunu düşünenler var, işte içinde çip olduğunu düşünenler var, kısırlık yaptığını düşünenler var.
Gençliğine güvenip bana bir şey olmaz diyenlerin sayısı da fazla.
Siz aşınızı yaptırdınız mı?
Hayır.
Neden?
Çünkü sonradanki mutasyona güvenmiyorum. Koronayı atlattım ben 2-3 defa. <laughs> Yani bünyem kaldırıyor.
Ben gencim, bir şey olmaz diyorsunuz yani.
Hayır, gençliğime güvenmiyorum. Bünyeme güveniyorum.
Koronavirüse inanmayanlar da var.
Koronaya inanan yok zaten.
Yan etkisinden ya da aşının hiç etkisi olmamasından korkanlar da.
Çeşitli hastalıklara yol açıyor diyorlar, ne bileyim. Onun gibi bir sürü mazeretler var yani.
Hatta aşıyla birlikte vücuduna çip yerleştirildiğini düşünenler dahi var.
Teknoloji o kadar ilerledi ki adam çip yerleştirmesine gerek yok.
Aşı yaptırmayanlar işte en çok bu bahanelerin altına sığınıyor.
Sudan bahaneler aslında, yani o kısırlık yapıyor bilmem ne, bunlar şey değil. Bunların hepsi bahane.
Aşılama oranının düşük olduğu kentlerden biri olan Şanlıurfa'da ise sağlık ekipleri çareyi megafonla aşı çağrısı yapmakta buldu.
Tüm sağlık kuruluşlarımızda
Sağlık ekipleri kentin simgesi Balıklı Göl'le tarihi çarşıların olduğu bölgeye gitti. Ellerine megafonu alıp vatandaşları aşı olmaya davet ettiler.
Randevulu ve randevusuz
İzmir'de ise işletmeci Kemal Özçakar restoranın girişine aşı olmayan giremez yazısı astı.
Aşı olmasaydı bu işin sonu belirsizdi. Ne olacağımız da belli değildi. Aşılama çalışmasının yaygınlaşması için aşı olmayanları müşteri olarak kabul etmeyeceğimi vurguladım.
Müşteriler önce şaşırsa da çoğu kişi Özçakar'a hak verdi.
Müşterilerimizin önemli bir kısmı büyük bir olumlulukla karşıladı bunu. Zaten bilinçli bir müşteri kitlesi var bizde.
Hac mevsiminin ardından başlayacak olan umre ziyaretleri için de aşı şartı getirildi. Suudi Arabistan Hac Bakanı Yardımcısı Hişam Said, ülke dışından gelecek olan umre ziyaretçilerine aşı olma şartı getirdiklerini açıkladı.